Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda haftalık kapanışa doğru giderken önümüzde öncelikle A B D enflasyon verileri var. Ukrayna'nın Bitcoin rezervi yapma konusunda sunduğu bir tasarı var. Trump ile Elon cephesinde yeni haberler var. Altın tarafında yeni havadisler var. Ve artık piyasaların fiyatlamaya başlayacağı bir de Fed faiz kararı var. Öncelikle haber akışlarına şöyle bir bakarsak Avrupa Merkez Bankası altında yapılan son alımlarda ve fiyatların da son yaptığı yükselişler sonrasında bir güncelleme yapmışlar. En çok rağbet gören ve son dönemde en popüler olan ürün altının Merkez Bankası rezervlerinde de Euro'yu geride bıraktığını açıklamışlar. Yani ülkeler harıl harıl altın topladı ve aynı şekilde harıl harıl altın toplamaya da devam edecekler gibi görünüyor. Çünkü dolara olan ilgi son derece zayıf. Yani globalden bahsediyorum. Global ölçekte konuşuyorum. Yani gördüğümüz haberlerden, raporlardan çıkardığımız sonuç aslında bu. Aracı kurumlar, dev şirketler dolara ve dolar ile fiyatlanan ürünlere olan ilgisini son derece zayıflatmışlar. Önümüzdeki süreç içerisinde Fed'in yapabileceği potansiyel faiz indirimleri sürecinde doların daha fazla değer kaybedebileceğini düşünerek altın varlıklarını artırmaya devam ettiklerini bariz bir şekilde görüyoruz. Yani içinde bulunduğumuz süreç içerisinde küreselde yaşanabilecek olan her türlü problem, her türlü sıkıntılı bir periyotta bir numaralı güvenli liman altın olarak görülüyor diyebiliriz. Hele ki bizim iç piyasamız adına bakınız dolar T L'nin son derece ucuz olduğu, herkesin de bunu kabul ettiği, doların son derece ucuz olduğu bu süreçler içerisinde yerli yatırımcı için de en güvenli liman statüsünü altın sürdürmeye devam ediyor. Çok güzel alım fırsatları yatırımcıya gram altın verdi ve potansiyeli aynı şekilde altının devam ediyor. Ve elbette bunların grafikte görünümlerine bakmaya başlayacağız. Keza gümüşün de öyle. Öncelikle şunu söylemek lazım ki A B D doları globalde değer kaybetmeye devam ederken A B D'de enflasyon verileri geldi en son. yüzde iki buçuk beklenirken enflasyon yüzde iki nokta dört açıklandı. Bunu en son katıl yayınında anlatmıştım. Bakınız, son enflasyon verisi yüzde iki nokta üç açıklanmışken dün gelen veride beklentinin yüzde iki nokta beş olduğunu gördük. Eğer beklenti yüzde iki nokta beş seviyesinden aşağıda olsaydı piyasalar bundan daha fazla rahatsızlık duyarak ekstra satış baskıları getirecekti. Ama beklentiler yüzde iki buçuk olunca yüzde iki nokta dört gelen enflasyon piyasaları ve yatırımcıları rahatsız etmedi. Her ne kadar bir önceki aya göre yüksek bir enflasyon gelmiş olsa da. Çünkü her şeyden önemlisi piyasada yatırımcılar ne bekliyor? Bu beklentiler karşılığında piyasalar neleri satın alıyor? İşin sonunda enflasyon tarafındaki akışlar fiyatın içerisinde bir gelişmeydi bana göre. Yani enflasyon tarafında şimdilik bir problem yok. A B D'de Trump Elon cephesinde son gelen havadislere baktığımızda Elon'un özür dilediğini, Trump'ın da zeytin dalı uzattığını görüyoruz. Oradaki karmaşayı da halletmişler. Bunun dışında Trump yine Çin'le anlaşmaları tamamladığını, her şeyin artık hazır olduğunu, işin imzaya kaldığını söyledi. Trump her zamanki gibi Her zaman söylediğim gibi o Maraş dondurması misali uzatıp uzatıp çekmeye devam ediyor. Elon Musk da muhtemelen yaptığı hatanın farkına vardı. Fazla ketamin kafayı biraz bulandırmış galiba. Yani işin sonunda Trump'ın ona çok fazla zarar verebileceğini fark etmiş olmalı ki ciddi bir geri vites yaptı. Şimdi buradaki konuyu toparlayacak olursak piyasalarda olağan dışı bir veri akışı aslında yok. Ve piyasaları sallayacak olan tek gelişme haftaya Fed faiz kararı olacak. Arkasından Powell'ın yapacağı yeni açıklamalar olacak. Yani büyük ihtimalle Fed yine faizi sabit bırakacak ama piyasalar riskin ve tedirginliğin spekülasyonunu, fiyatlara yansımasını bugün itibariyle başlatacak. Elbette Fed'in ensesinde bekleyen bir Trump var. Faizlerin indirilmesi gerektiği yorumlarını defalarca yaptı. Dün, önceki gün yine benzer yorumları gördük. Powell'ın görev süresinin bitmesine de bir yıldan az bir süre kaldı. Powell son derece soğukkanlı, cesur, faizi indirmeme çabası içerisinde hareket etmeye devam ediyor. Trump'tan da çok haz ettiğini düşünmüyorum. Trump nasıl Powell hakkında medya demeçler verip atıp tutuyorsa Powell'ın da en fazla yaptığı şey akşam yemeklerinden sonra Türk kahvesini içerken Trump'ın bolca kulaklarını çınlatıyordur, gıybetini yapıyordur. Şimdi biz grafiklerdeki son durumlara bakmaya başlayalım dostlar. Öncelikle ons altının güncel görünümüne baktığımızda benim takip ettiğim akış içerisinde yükselen yeşil bulutu korumaya devam ettiğini en son konuşmuştuk. Bu bulut bölgesini en son üç gün önce test ettikten sonra tekrar yukarıya doğru hareketin devam ettiğini görüyoruz ons bacağında. Yükselen ivmesi son derece güçlü olmaya devam ediyor. Güncel destek seviyesi de kabaca üç bin iki yüz doksan seviyesi oldu artık ons altında. Bu seviyeleri korumaya devam etmesini, yukarıya doğru giden akışı aynen sürdürmesini altın tarafında bekliyorum. Gram altın tarafında daha net görüyoruz. Dolar T L'de de ufak ufak kıpırdanmalardan dolayı ekstra bir fiyatlanma söz konusu. Tam zirve alana yeniden gelmiş durumda olan bir altın var. Bu süreç içerisinde çok güzel bir yükseliş alanı buldu. Hatırlarsanız en son üç bin dokuz yüz dört bin bölgesine indiğinde insanların panik yapacağını, altında daha fazla düşüşler olacak şeklinde spekülasyonlara kanacağını, bu tuzakların içerisine düşeceğini ve altın bitti, altın ölüyor vesaire sohbetleri arasında altını bu seviyeden geri döndüreceklerini anlatmıştım size. Kendim de alım yaptığımı açıkça ifade ettim. O seviyeden altını döndürdüler. Yaşanan her zigzagta yatırımcı yine hani altın yükselecekti yorumları yaptı. Bu zigzagların her yaşandığı ortamda hani altın yükselecekti derken altın zigzagını yapa yapa yukarıya doğru hareketini devam ettirdi. Bunu çok olağan karşılamak lazım. Bakınız, bunu ben size daha önce de anlattım. Bu tarz zigzaglar, bu tarz düşen hareketler yatırımcıyı panik hali içerisine sokuyor. Önemli olan trendtir ve trendin bize ne söylediğidir. Ve benim size burada ne anlattığımdır. Ben altında yaşanacak olan her türlü haber akışına rağmen altının yükseliş trendi içerisine gireceğini anlattım ve ben bu trendi savunmaya devam ediyorum. Ha bugün dört bin üç yüz T L seviyesinden gram altın almayı, yeni alımlar yapmayı Kendimce nacizane öneremem. Öneremememin nedeni de ucuz fiyat skalasında o kadar dolaşmışken ve o kadar da anlatmışken aynı cümleleri dört bin üç yüz T L seviyesinde kurmak çok akıl kârı gelmiyor bana. Ve hali hazırda altının yaşadığı bu yükselişler itibariyle üç bin sekiz yüz dört bin bölgeleri destek alanlarda artık dört bin seksen T L seviyeleri bariz bir destek alanı ve önümüzdeki süreç içerisinde bu dört bin üç yüz bölgesini aşıp dört bin beş yüz bölgesine giden bir akışı göstermesini gram altın tarafında bekleyeceğim. Yükselen ivmesinde, trendinde en ufak bir zayıflama ya da bir problem görmüyorum. Benzer durum gümüş için de geçerli. Gümüşün T L kapısında zaten net bir şekilde biz bunu gördük değil mi? Altından geride kaldı, altından daha ucuz kaldı derken geçen hafta konuştuğumuz seviyeden sert yükseliş gelir derken o sert yükselişi gösterdi. Ons kapısında henüz direnci aştı ve yükselen görünümünü de teyit eder bir duruma ulaştı diyebiliriz. Ama T L kapısında destek seviyesinden hala epeyce uzak olduğu bir alanda. Hani şu an için gümüşün altından artık hala ucuz olduğunu maalesef ki söyleyemem. Çünkü kırk iki T L seviyelerinden epey uzaklaştı. Kendine henüz net bir yeni destek seviyesi oluşturmuş durumda değil gümüş. Ons bacağında ise görünüm biraz daha belli. Ons bacağında otuz dört seksenli seviyeler destek işlevini burada sürdürmeye devam edecek diye düşünüyorum. Altın tarafında, gümüş tarafında yavaş yavaş giden hareketler, bazen hızlı hareketler görüyoruz. Gümüşte son yaptığı hareket gayet hızlı bir yükselen akış oldu. Nereden baksanız yüzde onluk bir hareketi bir haftalık bir süreç içerisinde gösterdi gümüş. Altın tarafı ise biraz daha sinsi, biraz daha yatay hareket etse de yavaş yavaş yukarıya doğru giderken bekleyen, sabır eden, arkasına yaslanan yatırımcıları dönüp dolaşıp memnun ediyor. Memnun etmeye de aynı şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Yani bu ürünler biraz geride kalmıştı. Ekstra fiyatlamaları yapan yerler de A B D borsa tarafıydı özellikle. A B D borsa tarafına baktığımızda mesela S and P zirve alana neredeyse ulaştığı bir akış gerçekleştirdi. Yılbaşında Ocak-Şubat döneminde bu zirve bölgelere gelmişti. Hisseler bazında son iki aylık üç aylık periyot içerisinde çok güzel kazanımlar elde ettik. Altın tarafında çok güzel kazanımlar elde ettik. Gümüş tarafında aynı şekilde iyi kazanımlar elde ettik. Katıl sohbetlerinde, canlı yayınlarda bunları ekstra konuşup ekstra değerlendirme imkanı bulduk. Yani birkaç yıllık katıl ücretini yatırımcılar burada iki ayda çıkarmıştır diye düşünüyorum. Velhasılı A B D tarafında endeksin bu kadar hızlı yükseldiği bir akış içerisinde kısa vadeli yaşanabilecek zigzakları da çok olağan karşılamak lazım. Bakın haftaya Fed faiz kararı var. Powell'ın söylemleri olacak. Trump'ın muhtemel yeni açıklamaları olacak. O yüzden o zigzag akışları çok olağan karşılamak lazım. Nerede? A B D tarafında, kripto para piyasasında ya da Borsa İstanbul gibi alanlarda bu zigzaglar çok normal, çok olağan. Altın tarafında, gümüş tarafında ise daha güçlü trend yapıları devam ediyor. Henüz yeni başladıkları bir akış var neredeyse. Ve güvenli liman anlamında altına olan ilgi uzun süredir devam ediyordu. Bu ilginin daha da arttığını, daha da katlandığını gördük. Bu dipnotlar gerçekten çok önemli. Bakınız Borsa İstanbul'da da en son takip ettiğimiz akış içerisinde hani zigzag hareketlerin çok olağan olduğunu konuştuk.
Bu zigzag hareketlerde önemli olan direnç seviyesini aşmasıydı. Bu direnç bölgesini Borsa İstanbul yine test etti. Dün tam olarak bu alan içerisine girmişti. dokuz bin yedi yüz bölgelerine kadar geldi. Buradan yine bir tepki yedi. Borsa İstanbul'da yukarıya doğru giden bir akış için buradaki yapması gereken hamle bana göre çok basit. Çok yakın olduğu bu alanda buranın üzerinde günlük kapanışlara ihtiyacı var Borsa İstanbul'un. Bu kapanışlar on bin dört yüz bölgesine doğru yeni bir hareketi temsil eder. Ve bu hareket dahilinde ben yine yeni pozisyon almayı Borsa İstanbul tarafında değerlendirmeyeceğim. Sadece elinde tutanlar için fikir olsun diye seviyelerini göstermek istedim. Borsa İstanbul tarafında ben riske değer fırsat gördüğümde yeni değerlendirmeler yapmaya başlayacağım ki ben bu fırsatları gördüğümde de muhakkak ki anlatıyorum. Ve videoları sıkı takip edenler bunlardan ciddi şekilde faydalanma imkanı buluyor. Mesela gram altının üç bin dokuz yüz T L seviyesine inmesi bize fırsat getirdi dediğimizde ben bunu videoda net bir şekilde tam o seviyenin üzerindeyken anlatma imkanı buldum. O seviyeye inmeden önce de bu seviyeye geldiğinde alacağım diye zaten söylemiştim. Hani bazı insanlar şey bekliyor. Düşüş geldiğinde yeni bir yorum daha görmek istiyor. Benim yapacağım yeni yorum aslında bir önceki videodan belli. Çünkü ben zincir bir şekilde anlattığım şeyleri takibe devam ediyorum. Bir önceki videoda ne anlattıysam üstüne ekleyerek bir önceki videoyu hatırlatarak anlatıyorum ki gerçekten videoların zincir bir şekilde birbirine bağlı olduğunu insanlar da anlasın, fark edebilsin diye. Velhasılı burada da Borsa İstanbul son yaptığı akışta direnç alanlarını test etmesi sonrasında yeniden alt bölgeye indi. Pozitif bir akış şu anda Borsa İstanbul'da yok. Kripto para tarafındaki güncel görünümlere baktığımızda Bitcoin son yaptığı akış içerisinde yüz bir bin dört yüz elli bölgesini test ettikten sonra son yayınlar itibariyle yatırımcılar bu bölgeden yüz on bin bölgesine kadar giden bir akış izledi burada. Çok güzel bir kısa vadeli imkan verdi aslında Bitcoin burada. Bu süreç içerisinde dediğim gibi videonun başındaki verileri de tekrar hatırlatmak isterim. Haftaya Fed faiz kararı var ve Fed faiz kararına giderken piyasalarda zigzag yaşayacağımız bir akış içerisinde olabiliriz. A B D tarafı zaten ciddi bir yükselen trend geçirdi. A B D hisselerinde ciddi karlılıklar gördük. Ciddi kazanç imkanları bulduk. O yüzden bu kadar hızlı yükselen bir periyot içerisindeyken kısa vadeli geri çekilmeleri çok normal karşılamak lazım. Bu kripto para piyasası için de geçerli. Bitcoin tarafında da benim takip ettiğim akış içerisinde yüz bir bin dört yüz elli bölgesi, burada dip olarak adlandırdığım bölge artık yüz üç bin bölgesine doğru taşınmaya başladı diyebiliriz. yüz üç bin sekiz yüz bölgesi hatta destek olarak çalışacak bir alandır. Alt bölge olarak söylüyorum. Hani mevcutta bulunduğu alanda yüz altı bin sekiz yüz bölgesini korumaya devam etmesi önemli. Trendin devamlılığı anlamında. Bu seviyeyi kaybediyorsa, dört saatlik kapanışlar geliyorsa alt bölgeye doğru yeniden çekilme görülmesi muhtemel olur. Bu da yeni değerlendirmek isteyene bir fırsat verir. Anlattığım, işaretlediğim seviyeleri buna göre takip edin dostlar. İçinde bulunduğumuz bir haftalık periyot içerisinde iyi maliyetle değerlendirenler küçük karlılıklar Bu süreç içerisinde gördü. En azından yüz ve yüz üç bölgesi içerisinde satın alanlar dahi burada kısa vadeli imkanlar gördü. Bu akış içerisinde tam bir destek seviyesi içerisinde şu anda grafik ve bu seviye altında dört saatlik kapanışlar gelmemesi lazım. En azından altcoin'lerin kendini daha fazla koruyabilmesi adına. Çünkü Bitcoin dominansı henüz altcoin'lere bir onay, bir işaret vermiş durumda değil. Sadece Ethereum ve demirbaşlar daha dik bir duruş sergiliyor. Özellikle Ethereum Bitcoin grafiğinde görülen bariz bir yukarı hareket söz konusuydu. Buradaki yeni kırılımla Ethereum Bitcoin grafiğinde yukarıya doğru daha fazla yükselişi tetikleyecek. Ama henüz orada yeni bir onay, yeni bir işaret almış durumda değil Ethereum. Ethereum grafiğine de baktığımızda iki bin sekiz yüz elli bir dolar seviyesi dirençti. Bu direnç alanı aşamadı. Dün totem için bu seviyeyi kaldırdım ama ben seviyeyi kaldırsam da yine bu seviyeden tepki aldığını görüyoruz Ethereum'un. iki bin üç yüz seviyesi yerine takip edilecek ilk destek alan burada iki bin dört yüz elli bölgesi olacak ki destek alanlardan şu anda epeyce uzakta olduğu bir akış içerisinde Ethereum. Diğer altcoin'lere göre daha fazla pozitif bir görüntü verdi. iki bin sekiz yüz elli bölgesi üzerinde tutunsaydı yine ciddi bir boşluk bölgeye gelecekti. yüzde on beşlik bir performansı konuşmaya başlayacaktık. Henüz bu onay Ethereum tarafında gelmedi. Bu onay geldiğinde ancak üst trendi konuşmaya başlayacağız. Bu hafta dediğim gibi biraz yukarı biraz aşağı zigzaklı, yatırımcıların korktuğu, tedirgin olduğu bir akış içerisinde olmamız çok olağandır. Yatırımcının çok tedirgin olmadan ana trende odaklanması lazım. İyi maliyetlerle alınan pozisyonlar en azından taşınmaya devam edilirken bu süreç içerisinde biraz daha dikkatli hareket etmek lazım. Yüksek kaldıraçlı işlem mesela almamak lazım. Yüksek riskli pozisyonlar varsa bu pozisyonların boyutlarını en azından küçültmek lazım. Yeni aksiyonlar noktasında da biraz fed tarafını beklemek lazım diyebiliriz. Yani Ethereum'un rahatlığının aynısı altcoin'lerin genelinde ya da demirbaşların hepsinde yok. X R P iki nokta yirmi altı seviyesi üzerinde tutunamadı ama bir süredir bu sıkışan grafik bir yerlerde kırıldığında bu kırılım onda ciddi bir akış getirir diye düşünüyorum. Her ne kadar bir trend kırılımı göstermemiş olsa da burada iki nokta yirmi altı seviyesi altında iki nokta sıfır yedi bölgesi takip edilmeli diye düşünüyorum X R P tarafında. İşin aslı Tether dominansı da aslında piyasaların yükselişi için bir işaret veriyor. Çok küçük bir geri çekilme bu alanda yaşansa dahi piyasalar adına, altcoin'ler adına kısa vadeli bir geri çekilme yaşansa dahi aşağı doğru bu kamanın kısa bir müddet sonra tekrar devam edeceği kanaatindeyim. Ama bu akışı yine de takip etmek lazım. Altcoin'lerin geneli anlamında mesela yatırımcılar sürekli olarak soruyor. Küçük altcoin'leri neden konuşmuyorsun? Uzun süredir neden yeni çıkmış projeleri değerlendirmiyorsun? Şeklinde sorular var. Çok fazla altcoin konuşmak isteyenler var ve ben bunları çok uzun süredir konuşmamamın kendi adıma birçok gerekçesi vardı aslında. Dönem dönem bunu da size anlattım. Çünkü ben altcoin'leri her konuştuğumda, her altcoin anlattığımda gidip insanlar alım yapıyor. Ben de trendlerde net kırılımlar geldikten sonra konuşmak istiyorum ki o küçük altcoin'lerde yatırımcılar ezilmesin. Uzun süredir küçük altcoin'leri değerlendirmememin nedeni bu. Bitcoin dominansı bize net bir şekilde izin vermiş, onay vermiş durumda değil. O onaylar geldikten sonra Bitcoin, Ethereum gibi altcoin'leri ya da demirbaşları vesaire konuştuğumuz videolardan En fazla altcoin'leri konuştuğumuz videolara geçiş yapmış olacağız. Ama o süreç bir türlü başlamadı. Ve o süreç başlayana kadar aylardır, çok uzun bir süredir genel altcoin analizleri yapmamaya çalışıyorum. Yapmıyorum da. Ama bunları çok fazla konuştuğumuz videolar da olacak. Biraz sabır etmek lazım ve katıl sohbetlerimize iştirak etmenizi öneriyorum. Orada ekstra olarak çok fazla şey konuşuyoruz. Çok fazla piyasa değerlendiriyoruz. Ufkunuzu açacağına ve size gerçekten para kazandıracağına eminim bu sohbetlerin. Bunların dışında şu anda ilave edebilecek yeni bir şey de yok. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.